Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve Taj Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz iş görüşmesiyle ilgili olacak. Lütfen bu dersi sonuna kadar izleyin ve kanalıma abone olduğunuzdan da emin olun. İş arıyorum. من دنبال کار هستم. دنبال کار هستم. من دنبال کار هستم. İş arıyorum. Kim? من. من kullanmanıza da gerek yok. Yani hastem, am gelmiş. Orada zaten kimin olduğunu, kimin istediğini gösteriyor. می‌تونم رزومه کاری شما رو ببینم؟ می‌تونم رزومه کاری شما رو ببینم؟ C V'nizi görebilir miyim? C V, rezüme kari, rezüme. Görebilir miyim? می‌تونم ببینم. Ne oldu? می‌تونم رزومه کاری شما رو ببینم. می‌تونم ببینم, görebilir miyim? C V'nizi, rezüme kari şoma ya da rezüme şoma. O zaman ilk baştan tekrar edelim beraber. می‌تونم رزومه کاری شما رو ببینم. شما را, شما رو. Çok fark etmiyor. شما را daha resmi. C V'nizi görebilir miyim? Tekrar. می‌تونم رزومه کاری شما رو ببینم. Şimdi buna cevap verecek. Tabii ki. حتما. حتما. Tabii ki. Buyurun. Bu benim C V. بفرمایید. بفرمایید. Buyurun demek. Misafir geliyor. Kapıyı açıyorsunuz. Buyurun. بفرمایید. بفرمایید داخل. İçeriye buyurun. Girin. <laughs> Buyurun. بفرمایید. Resmi. Ama misafir geldi mi? Bir ziyaretçi olursa ya da bir şeyi bir, bir kişiye veriyorsanız بفرمایید kullanırsınız. بفرمایید. آیا با معرف‌ها می‌توانم تماس بگیرم؟ معرف, referans. آیا می‌توانم با معرف‌ها تماس بگیرم؟ آیا با معرف‌ها می‌توانم تماس بگیرم؟ آیا با معرف‌ها می‌توانم تماس بگیرم؟ Temas kurabileceğim. Referansınız var mı?
Tamam. Bir sonraki cümlemiz. Tamam. Burada referanslarımızı göstermek istiyoruz. در اینجا فهرست معرف‌های من است. در اینجا burada, burada. در اینجا فهرست، فهرست liste. فهرست معرف‌های من است. Muarref referans. Bunun anlamı ne? İşte referanslarımın listesi. İşte referanslarımın listesi. در اینجا فهرست معرف‌های من است. چقدر تجربه دارید؟ چقدر ne kadar؟ چقدر تجربه دارید؟ تجربه tecrübe. Ne kadar deneyimi <laughs> ne kadar deneyiminiz var? Yani tecrübeniz var. چقدر تجربه دارید؟ Bu alanda ne kadar zamandır çalışıyorsunuz? Bu alanda ne kadar zamandır çalışıyorsunuz? چه مدت در این زمینه مشغول به کار بوده اید؟ چه مدت در این زمینه مشغول به کار بوده اید؟ چه مدت در این زمینه مشغول به کار بوده اید؟ Peki. Bir sonraki örneğimiz. Mezuniyetle ilgili konuşalım. Lise mezunuyum. فارغ التحصیل دبیرستان هستم. Mezun. فارغ التحصیل. فارغ التحصیل. فارغ التحصیل دبیرستان هستم. دبیرستان lise. Üniversite mezunuyum. فارغ التحصیل دانشگاه هستم. فارغ التحصیل دانشگاه هستم. Yarı zamanlı, tam zamanlı. تمام وقت, tam zamanlı. پاره وقت, yarı zamanlı. من به دنبال یک کار پاره وقت هستم. Vakit, وقت, وقت, پاره وقت. من به دنبال یک کار پاره وقت هستم. من به دنبال یک کار تمام وقت هستم. Ben yarı zamanlı bir iş arıyorum. Ben tam zamanlı bir iş arıyorum. من به دنبال یک کار پاره وقت تمام وقت هستم. Şimdi İş izni. Cevaz kar. Cevaz kar. Cevaz hangi kelimeden gelmiş? Ecaze. Cevaz, ecaze, mucevvez. Mesela yoldan geçmek istiyorsunuz korona zamanlarında. Hani belgeye bakıyorlardı ya, mucevvez. O belge mucevvez. Ne yapıyor? Sana izin veriyor geçmek için. Mucevvez. Cevaz, cevaz kar, iş izni. Ecaze daden, izin vermek. Peki, men cevaz kar darem. Men cevaz kar darem. Benim iş iznim var. چه موقع می‌توانید شروع کنید؟ Ne zaman başlayabilirsiniz? چه موقع؟ ق موقع. چه موقع می‌توانید شروع کنید؟ Ne zaman başlayabilirsiniz? Kim? Siz. می‌توانید. Bir kişi olsaydı, to olsaydı, yani sen olsaydı چه موقع می‌توانی شروع کنی. Ama ne yapmışız? چه موقع می‌توانید. Siz saygılı olmak istemiş. من جواز کار ندارم. من جواز کار ندارم. Benim iş iznim yok. من جواز کار ندارم. Benim iş iznim yok. Maaş. حقوق. Maaş ne kadar? Hukuk چقدر است؟ Hukuk. Hukuk diye de duyabilirsiniz. Hukuk kelimesi var ya. Aha, aynen. Hukuk, hakkın. Hukuk چقدر است؟ Maaş ne kadar? من ساعتی ده دلار می‌پردازم. پرداختن. می‌پردازم. من ساعتی ده دلار می‌پردازم. Saatine on dolar ödüyorum. من ساعتی ده دلار می‌پردازم. Saatine on dolar ödüyorum. Hafta sonu, yani cumartesi ve pazar günleri tatilsiniz. Yani izinlisiniz. روزهای شنبه و یکشنبه تعطیل، tatil، تعطیل هستید. روز gün. روزهای شنبه و یکشنبه. Cumartesi ve pazar günleri. روزهای شنبه و یکشنبه. Cumartesi ve pazar günleri tatilsiniz. Tatil günleri. تعطیل هستید. تعطیل هستید.
Arkadaşlar, bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Lütfen eğer bir sorunuz varsa yorumlarda bana sorun ve like da unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like ne ya? Beğenmeyi de unutmayın. Ee, bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.